Bu tip içeriklere ihtiyaç duyan insanlar var. Bu arada videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle arama kısmına geliyorsunuz buraya. Sosyal yardım diye yazıyoruz. Ya da sosyal ekonomik destek diye de yazabilirsiniz. Bakın burada hemen ön başvuru çıkıyor arkadaşlar önümüze. Bu arada başvuru yaptıktan sonra buradan ödeme bilgilerinizi de sorgulayabiliyorsunuz. Yani size yardım çıkmışsa ne kadar yardım çıktığını buradan da buradaki linke tıklayarak da bakabiliyorsunuz. Biz buraya gelip ön başvuruya tıklıyoruz. Şimdi ön başvuruya tıkladığımızda arkadaşlar burada yardımla ilgili bir temel bilgi veriliyor. Yani yardımın size ne amaçla verildiğini, çocukların genellikle çocukları olan ailelere bu yardım daha fazla veriliyor. Yani çocukları olan ailelere yönelik bir yardım bu. Ekonomik durumunuzla ilgili hangi şartlara baktıkları ile ilgili bir bilgilendirme yayınlamışlar. Burada tabii siz detaylı bakabilirsiniz. Yeni başvuruya tıklıyoruz. Yeni başvuruya tıkladıktan sonra burada ayrıntılı bilgi vermişler. Burada artık set yardımının ne yardımı olduğunu, kimlere verileceğini, hangi durumlarınızın incelenip bu yardımın size çıkacağını, kimlere büyük ihtimalle çıkar, kimlere çıkmaz, bu konularla ilgili detaylı bilgiler vermişler. Tabii siz buraya bilgilere bakın, göz atın, ihtiyacınız varsa başvurun bu yardımlara. Buradaki yazıları okudum diyoruz. Devam et tıklıyoruz. Burada son bir kişisel vergilerin sorgulanması ile ilgili bilgiler var. Eğer bir sakıncası yoksa sizin için devam ete tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar sizin ikametgah bilgileriniz, telefon bilgilerinizle ilgili bir sayfa açılıyor. Oradaki sayfaya da göz atıyorsunuz. Eğer bilgilerinizde herhangi bir hata yoksa o bölümü de devam et diyerek geçiyorsunuz. Bu sayfaya geliyorsunuz. Burada artık başvuru formu arkadaşlar. Burada başvurumuzu yapacağız. Şimdi öncelikle burada başvuru yapan kişiye yakınlık durumunuz nedir diye bize soruyor. Tıklıyoruz. Kişinin annesi misiniz, babası mısınız, diğeri, eşi, eski eşi, kendisi, kardeşi, kızı, kızının eşi, oğlu, oğlunun eşi ve torunu şeklinde başvuru yapabiliyorsunuz. Misal eğer çocuğunuz için başvuracaksanız benim çocuğum var diyorsunuz. Ben onun adına bu set yardımına başvuru yapıp yardım almak istiyorum diyorsunuz. Bunun için misal babasıysanız babası, annesiyseniz annesi olarak başvuru yapabilirsiniz. Çocuğun kendisi başvuru yapıyorsa burada kendisi diye de başvuru yapabilir. Annesi olarak da başvuru yapıyor olabilirsiniz. Misal kendi adınıza başvuru yapabiliyorsunuz. Annesi diye de başvuru yapabilirsiniz. Biz örnek olarak diyelim misal babası diyerek başvuru yapıyoruz. Örnek üzerinden gidiyorum. Haneye giren toplam aylık gelir, yani oturduğunuz ikametgah eve giren toplam gelir ne kadar? Resmi gelir ne kadar? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken resmi gelirler. Resmi olarak devlet kısmında yazan resmi eve giren gelir ne kadarsa buraya yazıyorsunuz. Daha sonra gelirinizi belirtin. Buradaki kısma bazı arkadaşlarımız ne cevap vereceğini da bilmiyorlar. Yani burada ne demek istediğini bilmiyorlar. Arkadaşlar gelirinizi belirtiniz diyor. Yani geliriniz ne geliri? Maaş geliri mi? Emeklilik geliri mi? Ticaretten kazandığınız bir gelir mi? Artık sizin ilgilediğiniz alan hangisi ise, işiniz neyse o hangi işten kazandığınızı belirtiyorsunuz burada.
Ailede 18 yaşın altında çocuk sayısı kaç tane var diyor bize burada. Dediğim gibi bu yardım genellikle çocuk dayalı olan bir yardım olduğu için arkadaşlar burada kaç tane çocuk olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Misal örnek veriyorum, 2 tane çocuk var. 2 tane çocuk yazacaksınız. Kaç tane çocuk varsa o şekilde belirtmeniz gerekiyor. Başvuru gerekçesi, bakın burada bilgi verilmiş. Psikososyal olarak hangi sorunlar nedeniyle sosyal hizmet desteği ihtiyaç duyuyorsunuz? Burası ile ilgili çok soru geliyor yardım videolarında genellikle. Onun için detaylı dinlemenizi istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız sabredemiyor, hemen bitirmek istiyor. Arkadaşlar detaylı dinlemeniz sizin faydanıza olacaktır. Psikososyal olarak hangi sorunlar nedeniyle sosyal hizmet desteği ihtiyaç duyuyorsunuz? Çocuğunuzun bakımında güçlük çektiğiniz sıkıntı nedir? Hangi konuda ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunu açıklayın diyor. 1000 kelimelik açıklama metni vermiş size. Burada detaylı olarak bilgi verin. Misal örnek olarak ben yazıyorum. Siz kendi durumunuza göre yazın tabi. Misal çocuğumun eğitim masraflarını karşılayamıyorum. Ekstradan misal şunu da yazabilirsiniz. Ben devam etmeyeceğim. Siz dinleyin sadece. Çocuğumun giyinme masraflarının karşılanmasını istiyorum. Ben karşılayamıyorum veya kış geliyor. Çocuğumun örnek veriyorum ayakkabısı yok, montu yok. Bu konuda devletimin bana yardımcı olmasını talep ediyorum şeklinde bir yardım talebinde düşüncelerinizi yazabiliyorsunuz bu kısma. Tabii siz elinizden geldiğince bunun bütün yardımla ihtiyaçlarınızı buraya doldurmaya çalışın. Size verilen kelime sayısınca bütün bilgilerinizi ne kadar çok açıklama yaparsanız, durumunuzu ne kadar iyi açıklarsanız karşı taraf daha iyi sizi anlayacaktır ve buna göre yardım size verilecektir. Devam et diyorum. Pardon, buraya biz girmemişiz. Ben rastgele giriyorum. Tabii siz doğru olanı girin. Bu şekilde buraya geldiğimizde az önce bize çocuk sayısını sormuştu arkadaşlar. Burada 1 ve 2 çocuk biz göstermiştik. Buraya birinci çocuğun TC'sini, isim soy ismini, doğum tarihini, cinsiyetini, daha sonra öğrenim durumunu burada belirtiyorsunuz. Misal örnek olarak ilkokul ekle dediğinizde ki çocuk sayısı buraya ekleniyor birinci çocuğun bilgileri. Sonra ikinci çocuğun bilgilerini yazıyorsunuz aynı şekilde. Aşağı iniyorsunuz. Burada eklediğim ikinci çocuk bilgilerini de ekledikten sonra devam et çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Bakın burada zaten gözüküyor. Daha sonra ön izleme, yani bütün bilgileri kontrol etme aşamasına geliyorsunuz. Burada bilgileri kontrol ettikten sonra son işlem bölümünde de en alta inip tamamla veya başvura tıklayıp başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu tip içerikler üretmeye devam edeceğim. Kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.